Datça'dan günaydın dostlar. Evet, yine bir cumartesi pazarının bana sağladığı güzel bir tabakla karşınızdayım. Evet, hayat böyle küçük güzel şeylerle daha anlamlı hale geliyor. Geçenlerde adamın biri bana şöyle yazmış kanala. Ne derler? Dolu yağmıştı Datça'ya. Ay demiş, böyle bu kadar hayret dolu karşısında aman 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 falan böyle. Bence bir kadının, bir insanın hayat karşısındaki coşkusu, hayreti çok kıymetli. Bir de demiş ki işte böyle evde kalırsın. Ben de diyorum ki çok şükür evimdeyim. Evet, güzel insanlara günaydın diyorum. Datça'dan sevgiler. Hoşça kalın.